Evet, merhaba, selamlar dostlarım. Bugünkü videomuzda Life is Strange True Colors oynuyoruz. Eminim ki bu oyunu biliyorsunuzdur. Life is Strange birinci oyunu, ikinci oyunu olan e, kardeşlerin hikayesinden bahseden, üçüncü oyunda Life is Strange True Colors. Ben birinci oyunu full bir şekilde bitirmiştim, oynamıştım iki bin on beş senesinde. İkinci oyununu hiç oynamadım. Ne izledim ne oynadım. Ama bu oyun yeni çıktı. iki bin yirmi miydi neydi? Ee, ve çok hoş gözüküyor. Gerçekten hoşuma gitti. Dedim ben bu oyunu gerçekten oynarım. İlk bir saat yirmi dakikasını e, kendim oynamıştım. O yüzden biliyorum. Ve başıma da böyle bir ilginç kötü bir olay geldi. Ben bu oyunun kaydını aslında ilk bölümünü almıştım. Ve bu video bir tık YouTube'a geç geliyor. Şu anda kaydını yaptığıma göre birkaç güne de gelir. Velhasıl e, o kayıt G G oldu. Daha doğrusu hard diske bir şeyler oldu ve ben format atmak zorunda kaldım. Benim için böyle bir kötü deneyim oldu. Yani önceki bölümde çok güzel oynamıştım. Yine oynarım da. E, oynadığım bölüm, oynadığım kısımları tekrar oynayacağım. Ezbereyim artık neyin ne olduğunu. <laughs> Bir saat kırk sekiz dakika çekmiştim. Ve e, part part atacağım. O bölüm kırk sekiz dakikaydı. E, bu bölümleri yirmişer dakikalık falan şeklinde partlara bölüp öyle atacağım. Hem işte uzun görürsünüz, belki izlemesiniz vesaire, ayağınız alışsın. Bence güzel bir oyun. Eminim ki zevk ve keyif alacaksınız. Ben alıyorum. Umarım siz de alırsınız. Bıdı bıdıyı kesiyorum. Çok güzel boş yaptım. iki dakikayı geçti. Fiziksel büyüyü ben kapatmamış mıydım? Umarım video kaydında gözükmez. Nvidia'da alakalı. Evet, Life is Strange e, hikaye tabanlı bir oyun. Seçtiklerimiz değiştiriyor bilmem ne.
So, Alex, the day's finally here.
Kızımız çok güzel. Önceki bölümde de demiştim, hiç şaşmaz. At gibi.
You've been at the Helping Hands group home for eight years. We've been through a lot in that time.
We have.
And now you're finally leaving to live with your brother.
My brother Gabe.
It says here he lives in Haven Springs, Colorado.
Kızımızın abisi var. Gabe.
Is that correct? That's a big move. Do you have any plans as far as school or a job?
My brother said I might pick up a few shifts at the bar he works at.
So you'd be dealing with people.
Maybe.
Does your brother know about your issues?
İnsanlarla uğraşmak zorunda kalacaksın.
Is that an official interview question, Doctor Lynn?
Alex, you know that I care about you. With everything that has happened,
Onca şeydi savundu. Bir şeyler yaşamışız ki bizim bu doktorla alakalı bir münakaşamız olmuş.
I just want what's best for you.
He doesn't know.
No one will once I leave this place. I'll just be a normal girl in a normal town.
Olursun bebeğim. Olursun. Bence olacak. Müzikalleri çok hoş demiş miydim? <laughs> Çok hoş çünkü. Abi oyun başlı başına mükemmel geldi. Ay, hype'ım çok. En son böyle bir hype'ı Ori on the Blind Forest, yani Ori oyunlarının olmuştu. Ta ki mekaniklerini ve oyununu görene kadar. Tabi benim o oyuna hype'ım müziklerinden ötürüydü. Ama oyuna bir girdim. Ölmekten oynayamadım. Halbuki oyun basit ama ben gamer değilim, tamam mı? Bana kolay gelmesi, kolay olması lazım. Ben her oyunu izle oynarım. E tabii ki de hikaye tabanlı oyunlar başka. Burada senin seçeceğin kararlar doğrultusunda roleplay oyunları bu. Ve ben roleplay oyunlarından gayet zevk alıyorum. Evet, otobüs bizi bıraktı. Blackthorn kasabası mıydı? Göreceğiz. Ve gerçekten e, ilk oyununa göre gençler. F P S değerlerine bakıyorum on altı, heh, tamam yirmi yirmi beş karelere çıktı.
Gabe said to meet him at the bridge. I can't wait to see him.
Aynen, ben de sabırsızlanıyorum. Ee, kasaba çok hoş. Hani ilk oyununda o atmosferi bilirsiniz. Çok böyle kaos ortamı ama şimdi şuna bak. Ve e, bacaklarından bahsetmiş miydim? Eti bollu. Böyle şık bir ablamız. Vallahi güzel. Evet, yürüyelim. Çantada ne yazıyor ya? Hı. Şöyle grafiklerde orta yüksek ayarlarda. bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz. Ee, ve aldığım F P S değerleri videoya batmayacak bir düzeyde. yirmi ila yirmi beş arası. Tabi ara sahnelerde otuz olması da gayet hoş. Yani tabi bu oyun, ben susayım. Şu manzaranın tadını çıkartalım gençler. Ah, mükemmel. Ben bu manzarayı yakarım. Ben bu manzarayı... Abimiz gelecek şimdi. Alex! <clears throat> Sesim bir tık. Ne diyorlardı ona? Anladınız. Bir şey oldu.
Holy shit. <laughs> That's really him.
Oh, what's the protocol for reuniting with your long-lost sister after eight years?
sekiz yıl mı? Holy shit. Sarılalım ya.
I'm cool with the hug if you are. <laughs> Oh, is crushing my ribs still part of the <laughs> protocol?
It's just so great to see you again.
Abimizin tişörtünde de e, geyik var.
I can't believe you're here.
Geyik.
Believe it.
Aa, bahsetmiş miydim? Bahsetmedim. Karakterimizin gücü insanların aklını okuma.
She's all grown up, and I missed it.
I'm a lot taller, huh?
Yeah, yeah. Time will do that to you.
İstemsiz bir şekilde insanların yeri geldiğinde aklını okuyabiliyor.
Are you ready to see the town?
İlk oyunda zamanı geri almaydı. Hadi yapalım şunu.
Hell yeah, let's rock and roll.
Yeah, rock and roll.
I don't know why I said that.
Me neither. <laughs> But I love the enthusiasm. Okay, the uh, Black Lantern is just up the street.
Siyah fener barı.
I mentioned I live above a bar, right?
Abi.
Even better.
How was the trip? You must be wiped.
One minute. Önceki oynadığım e, oyunun Türkçe yaması farklıydı. Bu seferki Türkçe yam- yamayı yapan farklı bir abimiz. Burada Black Lantern sokaydı galiba. Kardeşim neden özel ismi çevirdin? Özel isimleri çevirmeyin lütfen. Benim hassas noktam. Bak şu an canım sıkıldı. Bilmem ne baş... Neyse ya, anladınız. Black Lantern sokağı. Lantern de olabilir. Emin değilim. Doğrusunu bulurum, montajdan eklerim.
I'm good. The drive through the mountains was amazing.
Neyse, İngilizce oynamaktan iyidir.
Eleanor, hey, Alex just got here. Alex, meet Eleanor Leif, owner of the flower shop and honest to God, royalty of Haven Springs.
Allah'tan buraya çevirmedin. Haven Springs.
Oh, it is so nice to finally meet you. Welcome. Oh,
Neden sarıldın öyküye öyle ya?
we are so glad to have you, Alex. Gabe told us all about you.
Neden bahsetti acaba?
I'm glad to be here.
Dur bakalım.
She seems nice.
Yeah, she's great. A little quick on the draw with hugs, though.
Yeah, no shit.
Sarılmayı çok seven bir
Welcome to Haven.
çiçekçi. Abi gerçekten Haven. Şuna bak ya. Ay crap. Kim yaşamak istemez ya? Dağlarla kaplı bir kar. Altında kasaba. Sıcacık insanlar. Kendine münhasır dükkan. Dükkanlar. It's a fucking heaven.
It's nice.
Come on.
Let the flowers.
Is this the first official stop on the tour?
Absolutely. If you follow me inside, you'll find our prize exhibit. Gabe Chen buys makeup flowers for angry girlfriend.
Neden kızdırdın acaba?
Oh, I can't wait.
It's gotten so-so reviews.
Bir şeyler yemiş. Haltlar yemiş hocam.
Hey, Gabe.
Riley, meet my sister, Alex.
Nice to meet you.
What's your greatest weakness?
Zayıflığım.
Uh, what?
It's for a college interview.
Bizimkinin zayıflığı bence...
We've been debating this one for days.
Gabe insists that I give an honest answer.
It's always better to give an honest answer.
And what's the alternative? Lying?
Not lying, more like strategic half-truthing. Like I work too hard or I saved too many puppies.
Yani ben beyaz yalanları çok kullanırım.
They could smell that bullshit a mile away. I've been trying to warn her.
Oh yeah? What would you do?
Abi ben bilimden yanayım. Daha yani dürüstçe cevap vermem. Gerçi ben dürüstçe cevap veririm lan. Yani bazen patavatsız olabiliyorum. Direkt şak edeni söylüyorum ne olduysa ve bu benim aslında kötü bir alışkanlığım. Ama şimdi ben roleplay yapıyorum. Dolaylı bir şekilde mi cevapla, dürüstçe mi? Bilmem ki lan. <laughs> Kendimle çelişiyorum. Ben dürüstüm. Dürüst adamım lan ben.
I would be honest. It's usually harder, but then you come off as more authentic.
Called it!
Wow. You two are already wonder twinning your way through town.
Seems that way.
Alex, help me out real quick.
Yok abi, dürüstlük iyidir ya.
What do I get for Charlotte? Sunflowers are her favorite, but I read online that Lily of the Valley is great for saying sorry.
En çok ayçiçeklerini seviyorsa ayçiçekleri hocam.
What do you think?
Abi öncelikle ne yaptığını sormak isterdim de lafı uzatmayalım.
If Charlotte loves sunflowers, go with the sunflowers.
Ayçiçekleri.
That's what I was thinking.
You know, if Mac brought me flowers half as often, well, he wouldn't be Mac.
Is it still on and off with you two?
Yani bu kızın da bir tane sevgilisi var.
Sort of. More on right now, but forty-five minutes to ask again.
Adı Mike. Aralarında bir sıkıntılar olsa gerek.
Put this on my tab?
Yeah.
Hesabına yaz gitsin.
Are you sure you don't want to just tell Mac about the interview?
Kamera düştü.
No, not yet. I'll handle it.
Okay, your call. We can leave when you're ready.
Sounds good.
Hı, oldu.
Might as well have a look around before we leave.
Bakınalım abi. He gelecek.
Mandatory for any enchanted garden.
Öyle diyorsan bacım.
How to Kill Everything You Touch, a flower book by Alex Chen.
Ben cüceye gözlük takacağım. Hahaha. Öncekinde de takmıştım. Öyle daha güzel çünkü.
Perfect.
Bence de kusursuz.
That guy's bad to the gnome.
Right? I heard he won the Nobel Peace Prize.
Oh, God, please stop.
Okey.
No problem.
Kuş evleri.
The tiny house movement is really taking off.
Çıkabiliriz hocam ya. Ha, fotoğraf. Şuna bir bakayım ama.
Aw, I wonder who they are.
Büyük ihtimal bizim e, kızın ailesi olabilir.
Cute, right?
Ha, Riley'nin içini okuyabilirim.
Yeah. Are those your grandparents?
Nereden okuyordum?
No, but they were like family. Alistair and Ava Murphy. Nana bought the building from them before I was born.
Hopefully my advice doesn't derail her entire life. I'm sure it's fine.
Nasıldı lan bu? A. Ha.
What if I don't get in? Shit. What if I do get in? Am I really ready to leave this place? If Riley's so anxious about leaving this town, I guess it can't be too bad.
Ha. Anladım abi. Ayrıl.
Ready.
I'm ready. Abi.
Thanks. See you soon, Rye.
Riley'nin de kendi başına yapacağı işler olsa gerek. Lamba mı tamir ediyorsunuz la? N P C'leri inceleyeyim azıcık.
How long have you and Charlotte been dating?
Mm, about three years now, I think.
Hmm. üç yıldır.
You must spend a lot of money on bouquets.
She's worth it.
Bahar çeşni. Siktir.
Watch your feet now. It's getting windy. My feet are fine.
Bir tane N P C görüyorum. Ne yapıyorsun hacı?
Well, here we are.
Tamam işte buradayız. Tamam. Geliyorum hocam. Geliyorum. Abimizle bir konuşalım.
Gabe Chen, flower delivery man.
I know, right? Let me duck in here and smooth everything out. It'll only be a minute. I'll introduce you properly later. Once, you know.
It's no problem, really.
Neden? Şimdi de tanıştırabilirdin aslında.
Bu esmer arkadaş, daha çok
It's gonna be longer than a minute. Trust me.
Oh, hi there.
siyah diyelim. Bizim abimizin
Gabe's your brother, right?
kız arkadaşının oğlu.
I'm Ethan. Charlotte's my mom.
Yani dul.
Hi, Ethan.
Ayrılmış.
I'm Alex. What you reading?
Ninth Warden.
Oh, has she found the Scepter of Serenity yet?
She's looking for the scepter, but I think she'll need the Bangle of Vanishing to get to it.
Görünmezlik. Görünmezlik en sevdiğim güç.
I wanted to turn invisible so bad when I was a kid.
Kim görünmez olmak istemez ki?
Still do sometimes, to be honest.
You can get away with anything if you're invisible, and no one can stop you. If you like comics, I can show you the one I'm making.
I'd love to see it.
You can keep it if you want. I made a bunch of copies to sell in the record store.
Hmm.
This is awesome, Ethan.
Adam mangalarını, çizgi romanlarını seri üretime geçirmiş hocam.
I can't wait to read it. Are you going camping?
You know the mines?
Lan yaşın kaç, madenlere gidiyorsun.
I know they exist.
There are a bunch of old tunnels all around the mountains. I think I found a way into one.
I mean, I'm not an expert on old mines, but that would scare the crap out of me.
Bence de madenler bir tık tehlikeli.
I just like to explore sometimes.
Stardew Valley'de değiliz.
It's no big deal. Oh man, I shouldn't have told you that.
Dikkatli olmana söz ver hocam.
I know we just met, but be careful out there, okay?
Ayrıca bunu abime söyleyeceğim. Ebeveynleri bilmek zorunda.
You don't need to worry. Really.
I think I'll check out that record store.
Sonra çocuğun başına bir şey gelir. Oyunun gidişatında beni etkiler.
Nice meeting you, Ethan.
Hiç uğraşamam. <coughs> Daha yeni tanıştım. Bana pat diye kendinle alakalı bir şeylerden bahsetme.
Oh, wow.
Mekanın güzelliği. Ha gençler.
This place reminds me of the shop Gabe and I used to go to. <laughs> He'd save up for weeks from his shitty car wash job just to buy us something to listen to. It's crazy. Here I am, years later, still waiting for my big brother in the record store. Except this time, I'm buying the record.
Hadi bakalım.